Mahir Bey biz...
Atlayın hadi.
Biz şey...
Bambi'nin yaşadığı yere gideceğiz. Haydi.
Zeynep, Bambi'ye bir şey söylemeyin. Dodo'yu da orada burada unutmayın, tamam mı? Tamam. Dodocuğum, ablacığım ben geleceğim tamam mı hemen? Sen de Zeynep ablanın elini sakın bırakma.
Tamam.
Aferin. Ay öpeyim. Oh. Görüşürüz.
Bambi yuvaya teyzesi bırakmış. Bildiğim kadarıyla tek akrabası da o. Yani ilk olarak oradan başlayalım diyorum. Adres burada yazıyor ama değişti mi onu bilmiyorum.
Sıkıntı yok, değiştiyse buluruz.
Mahir Bey, ajan gibi konuştunuz.
Annesiyle babası bunlar mı?
Mavi, kemerini tak.
Kemerini tak Mavi.
Tamam ya, sakin olun.
Ya bağırdığım için kusura bakma ama biliyorsun ki yollar çok tehlikeli. Bambi de ailesini trafik kazasında kaybetmiş. Mahir Bey, şu benzinlikten su alabilir miyiz? Benim aldıklarım arabada kaldı.
E, al bakalım şunu. Üç tane su al, bir de ne istiyorsan onu al.
Ne yaptınız Mahir Bey?
Ne yapmışım?
Ya bilmiyorum, siz söyleyin. Gece benden sonra bir şey yaptınız değil mi? Söz veriyorum kızmayacağım. Sadece öğrenmek istiyorum.
Ben bir şey yapsam senden mi çekineceğim? Asıl sen anlat bana, sen anlat. Benim yuvamın çocuğunu benden izinsiz kışkırtıp oraya buraya götürmeye nasıl kalkıyorsun sen? O yuvanın müdürü benim Ayşegül Hanım, ben. Yani işi gücü bırakmışsınız, küçücük çocukla oraya buraya gitmeye kalkıyorsunuz.
Yapmayın Allah aşkına Mahir Bey. Suçlu olmasanız bırakın bizi götürmeyi, terör estirirdiniz. Olmuş işte bir şeyler, anlatın. Ona göre önlemimizi alalım.
Ben şu çocuğa bakacağım. Bir kere de gönderdiklerimi zamanında gelsin ya.